Biliyorsunuz bu kanalda Huawei ailesinden bir sürü ürünü inceledim. Ancak ilk defa bir Bluetooth hoparlörünü inceleyeceğim. Sound Joy modeli. Şimdi gelin isterseniz kutu açılışına geçelim ve sonrasında incelemeye devam edelim. Cihazın kutusunun içerisinden Sound Joy'in kendisi ve aynı zamanda bir tane U S B tip C'den tip A'ya şarj kablosu çıkıyor. Harici olarak bir adaptör çıkmıyor. Cihazın gövde yapısına geldiğimiz zaman ise aslında ilk olarak büyük artı eksi tuşlarını görüyoruz ve bunu gördüğümüz zaman aklımıza tabii ki Ultimate Ears modeli geliyor. Daha öncesinde bu kanalda incelediğim bir sürü Ultimate Ears hoparlörü vardı. Bu artı ve eksi tuşları tahmin edeceğiniz gibi sesi açıp sesi azaltmaya yarıyor ve gerçekten aslında kullanışı çok kolaylaştırıyor. Ha bu arada tabii tuşlar kısmına geldiğiniz zaman burada yaklaşık beş tane farklı tuşumuz var. Burada büyük ikonlarla artı ve eksilerin olması demin de söylediğimiz gibi cihazın kullanımını ciddi şekilde kolaylaştırıyor. Hazır tuşlardan başladık. İsterseniz devam edelim. En tepedeki tuşa bastığımız zaman cihaz açılıyor ve tuşların üzerinde birer aydınlatma da var. Bu da yine güzel özelliklerinden bir tanesi. Açıldığı zaman böyle güzel bir ses ve aynı zamanda bir bas sesi de veriyor. Özellikle şöyle masaya falan koyduğunuz zaman hani cihazın gücünü oradan ilk olarak anlayabiliyorsunuz. Sonrasında bir mikrofon tuşumuz var. Cihazda aynı zamanda konferans görüşmeleri de yapılabiliyor. Cihazı ister dikey ister de yatay konumlarken içerisinde bulunan sensörler sayesinde farklı mikrofonları da devreye alıyor. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi. Hemen altında durdur başlat ve sonrasında ise Bluetooth eşleştirme tuşu bizlere sunulmuş. En altında ise bir tane eşleştirme tuşu var yine. Ancak bu iki tane Sound Joy alırsanız onları stereo olarak kullanmak için eşleştirmeye yarıyor. Hemen altında ise bir tane U S B tip C girişimiz var. Cihaz kutunun içerisinden çıkan tip C giriş üzerinden şarj alıyor arkadaşlar. Ön tarafına doğru döndüğümüz zaman burada Huawei logosunu görüyoruz. Aynı zamanda bir tane de Wi-Fi işareti var. Özellikle telefonunuz Huawei ise diyelim ki hoparlör masanızda duruyor. Telefondan bir şey izliyorsunuz. Telefonunuzu buradaki alana dokundurmanız yeterli. Otomatik olarak burada telefonda çalan ses, görüntü, video neyse oradaki sesi buraya aktarıyor ve hoparlörler üzerinden aktarımı gerçekleştiriyor. Bunu denedim. Gerçekten güzel ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Cihazın iki tane farklı rengi var. Ben de görmüş olduğunuz rengi yeşil, ancak siz isterseniz bunu siyah renginde tercih edebilirsiniz. Bence daha fazla renk seçeneği de mutlaka olmalıydı. İki tane renk seçeneği bence az. Bunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda cihazın üst tarafında, yani dikey olarak konumlandırdığınız zaman müzik çalarken müzikle senkron bir şekilde yanıp sönen L E D'li ışıklarımız var. Bu da yine güzel bir dokunuş olmuş. Yalnız cihazı yatay olarak kullanırsanız iki taraflı yanmıyor. Çünkü alt tarafında bir stand gibi bir şey var, demin de söylediğim gibi. Bu cihazı isterseniz dikey, isterseniz de yatay olarak kullanabiliyorsunuz. Şurada iki tane nokta var. O noktaları şöyle masanın üstüne koyduğunuz zaman sıkıntısız bir şekilde duruyor. Sesi yükselttiğiniz zaman hani baslarda bir titreşim vesaire olmuyor masalarda. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Gövdesi kumaş kaplı. Yine demin söylediğim gibi Ultimate Ears'a tasarım olarak ciddi şekilde benziyor. Ancak tabii ki bu kumaş kaplama sayesinde I P X altmış yedi sertifikasını bizlere sağlıyor. Yani bu da ne demek? Suda bu cihazı kullanabiliyorsunuz anlamına geliyor.
bir metrelik suda yaklaşık olarak yarım saat boyunca durabiliyor. Aynı zamanda kötü hava koşullarına karşı dayanıklı ve toza karşı da, toza pisliğe karşı da dayanıklı bir gövde yapısı bizlere sunulmuş. Boyut ve ağırlık kısmında ise yaklaşık olarak altı yüz seksen gram gibi bir ağırlığı var. Hani taşıması kolay. Gördüğünüz gibi şu şekilde tam bir su şişesi boyutunda aslında. Aynı zamanda silindirik yapısı sayesinde bisikletinizin matara kısmına yine koyabilirsiniz ya da çantanızın suluk ya da şemsiyelik kısımlarına, yan taraflarına şöyle rahat bir şekilde girebilir. O yüzden ince uzun bu silindirik tasarımı beğendim. Evet, gelelim cihazın ses performansına. Huawei bu modelde Devialet markasıyla bir işbirliği yapmış ve bir adet yirmi wattlık hoparlör ve bir adet on wattlık tweeter bulunuyor. Sağ ve sol taraflarında iki tane pasif radyatörümüz var ve önemli bir detay vereceğim. iki metreden test ettiğinizde yetmiş dokuz desibellik bir ses yüksekliğini sağlıyor ki bu gerçekten güzel bir rakam. Zaten birazdan ses performansı testinde de göreceksiniz. Yakından yaptığım testlerde müziğin yukarı yani pik yaptığı yerlerde yaklaşık yüz beş desibeli, yüz on desibeli gördük. Gerçekten güzel bir performansı var. Peki sesin temizliği, berraklığı, bas performansı nasıl? Demin söylediğim gibi cihazın sağ ve sol taraflarında iki tane pasif radyatör var ve bu pasif radyatörler işlerini gerçekten çok güzel yapıyorlar. Bas performansını beğendim. Özellikle son seste müzik dinlerken baslarda herhangi bir dağılma yaşamadık. Tizler ve midler için de söyleyeceğim. Son ses performansı ciddi manada güzel. Çünkü normalde son seste ne oluyor? Özellikle J B L ürünlerinde sesi daha fazla verebilmek adına burada bası değil sadece tizleri ve midleri yükseltiyor J B L ailesi. Böyle olduğu zaman son sesi açtığınızda böyle bir o istediğiniz dolu, tok, yoğun sesi alamıyorsunuz. Ancak Huawei'de böyle bir problem yok. Gerçekten güzel ve dengeli bir şekilde bunu çözmüşler. Bu performansını gayet beğendiğimi söylemek istiyorum. Şimdi gelin isterseniz bir ses performansını beraber dinleyelim, beraber karar verelim.
Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, I can help you out. I can help you out. Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and
Bu arada uygulamadan bahsederken zaten söyleyeceğim ama ses ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Size tam bir equalizer ayarlarını vermiyor ama farklı ses profilleri var. Onlardan birazdan bahsedeceğim sizlere. Evet, gelelim pil performansına. Cihazın pili yaklaşık olarak yirmi altı saat boyunca gidiyor. Tabii ki bu veri cihazın ses yüksekliğini yarı performansına kullandığınızda aldığınız pil performansı. Sürekli olarak yüzde yüz güçte dinlerseniz daha hızlı şekilde bitecektir. Bunun altını çizmek istiyorum. Cihazın içerisinde sekiz bin sekiz yüz miliamperlik kuvvetli bir pil var. Gerçekten iyi bir kapasite bu. Bunlara ek olarak kırk wattlık hızlı şarj özelliğini de bizlere sağlıyor. on dakika şarj ettiğimiz zaman bir saatlik müzik performansını bizlere sağlıyor bu arkadaş.
Ve cihazın pilinin sıfırdan yüze dolması ise üç saatimizi alıyor. Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta iki ile beraber bizlere sunulmuş. Demin de sizlere söylediğim gibi Wi-Fi logosuna telefonunuzu şu şekilde dokundurduğunuz zaman bağlantı otomatik olarak oraya geçiyor. Tabi telefonunuzun Huawei olması önemli bu noktada. Bunlara ek olarak beğendiğim bir nokta, iki tane Sound Joy'u birbirine bağlayabiliyorsunuz. Böylelikle stereo bir ses performansını elde edebiliyorsunuz. Bu bağlantıyı isterseniz cihazın üzerinde bulunan tuşla ya da cihazı alıp şu şekilde sallayarak bağlantı moduna geçirebiliyorsunuz. Bu da yine daha önce görmediğimiz güzel, eğlenceli bir özellik olmuş. Ancak ne yazık ki bir eksi not vereceğim nokta var. Aynı anda iki farklı cihazı buna bağlayamıyorsunuz. Yani arkadaşlarınızla bir yerde bir müzik dinlerken sadece tek kişi burada bağlantıyı kullanabiliyor. Diğer iki kişi aynı anda bağlantıya giremiyor arkadaşlar. Ve isterseniz gelin şimdi de telefondaki uygulamasına bakalım. A I Life isimli uygulama içerisinden pil performansını görüyoruz. Ses seviyesini buradan değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda Bluetooth ayarlarını buradan değiştirebiliyoruz. Donanım güncellemesi, herhangi bir yazılım güncellemesi varsa buradan değiştirilebiliyor. Videoda bahsetmiş olduğum ışık efektleri kısmını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ya da stereo moduna buradan alabiliyorsunuz. Ancak önemli noktası bence ses efektleri bölümü. Gördüğünüz gibi üç tane farklı bölüm var. Hi-Fi, Vokal ve Devialet modu olmak üzere. Ben Devialet modunu kullanıyorum. Güzel bir mod. Aynı zamanda bas kısmına geldiğiniz zaman eksi altı ile artı altı arasında bir ayar yapılabiliyor burada. Şu şekilde bir knob yapmışlar. Güzel bir tasarım var. Burada tabii ki bas seven kullanıcılar için güzel bir ayar olmuş bu. Ancak burada hani gözüm tiz ayarları ve mid ayarlarını da aramadı desem yanlış olmaz. Umarım ilerleyen zamanlarda onu da bir şekilde bir güncellemeyle buraya ekleyebilirler. Evet, fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihazın fiyatı yaklaşık olarak iki bin iki yüz T L bandında. Her videoda söylüyorum, fiyatlar şu anda çok yükseldi her üründe olduğu gibi, çünkü euro ve dolar kurlarından kaynaklı olarak ve aynı zamanda şöyle bir sıkıntı oldu aslında. Fiyat algımızı kaybettik. Hangi ürün hangi aralıkta olması gerekiyor gibi o aralıklarımızı kaybettik ne yazık ki. O yüzden gönül rahatlığıyla fiyat performans cihazı diyebilir misin? Diyemem tabii ki. iki bin iki yüz lira birim olarak baktığınız zaman ciddi manada yüksek bir rakam. Ancak Huawei ekosistemindeyseniz, kaliteli güzel bir cihaz arıyorsanız bence hani J B L almaktansa buna göz atabilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü Huawei ekosistemiyle güzel bir şekilde ve sorunsuz bir şekilde çalışan güzel kaliteli bir hoparlör olmuş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.